Selamun <clears throat> Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün Minecraft modları üçüncü bölüm olarak size bir yemek modu göstereceğim. Bu yemek modunda e, hamburger yapabilirsiniz. Cheeseburger, ultimate içecek, kakaolu sütlü içecek, daha sonra altın elma. Altın elma yapmak biraz zor. Elma bulmak kolay ama altın parçaları istiyor. Onun için de altın lazım. Altın elma yapmak biraz zor. Gördüğünüz gibi ben altın elma almıştım buradan. Hatta göstereyim size. Gördüğünüz gibi balkabağı turtası. Daha sonra çilekli donat, çilekli cupcake, kek, ultimate içecek. Daha sonra hmm, kakaolu içecek, cupcake daha doğrusu, sütlü cupcake, raw pizza, kakaolu sütlü içecek, cheeseburger, kurabiye, hamburger, donat, kakaolu kurabiye, elmalı turta ve altın elma. Bunlar böyle süs diye durmuyor. Bunları yiyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Ama fakat altın elma. Altın elmayı şu an yemiyor. Bunun nedeni ben bunu bu eşyaları Pocket Inventory diye bir uygulama var. Oradan aldım. Eğer altının gerçek map'tan bulup da yaparsanız o zaman yiyebilir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.